Şeyh Mehmet Efendi'yi temsilen gelen Ali göstert, aç da göstert Şeyh Nazım hocamızın. Bak canım şeyhimin e, o mübarek gömleği. Maşallah. Dünya tatlısı. O benim canım. O benim canımın içi. Allah ahirette, cennette birlikte olmayı nasip etsin.
İnşallah.
Nasıl tatlı ya. Hakikaten bu giyerdi bugün. Gömlekli ferah ferah, rahat rahat. Ee, Şeyh Nazım hocamızın diğer kıyafetleri de bende. O kıyafetlerin yanına alalım o kıyafeti de. Maşallah. Şeyh Mehmet Efendi hocamızın da ellerinden öpüyorum. O dünya tatlısı, çok mütevazi, veli, alim, çok muhterem bir insandır. Şeyh Ahmet Yasin hocamız da yine o şekilde. Dünya tatlısı, çok mütevazi ve yüksek ahlaka sahip seyit ve şeriftir. Zaten Mehmet Efendi de biliyorsunuz. Şey, hem seyit hem şeriftir. Evet. Her ikisi de seyittirler. Maşallah.